Selam koşuluklar. Selam koşuluklar, kanalıma ben Cöme. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Başlıktan da gördüğünüz üzere yine mükemmel, birbirinden gereksiz, bok gibi bir içerikle karşınızdayım. İnternette gördüm. Yakıyormuş ve dudağı büyütüyormuş. Böyle dolgun dudaklar diye şöyle göstereyim. Flormar.
Flormar. Flormar.
Ne bu? Lip me Rose. <laughs> Bu Plump Lips diyor. Şöyle botoks etkisi bakın. Gösteriyor. Botoks etkisiymiş. Ben bundan arkadaşlar 100 kat süreceğim. Ne olacak ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle çok yanacak. Bayağı yakan bir şeymiş duyduğuma göre. 2 haftadır video atmıyordum. Neden? Çünkü tembel bir insanım. Asla akıllanmıyorum. Neyse videoya başlayalım. Sizi daha fazla şey yapmayayım. Umarım çok yanmaz, canım acımaz ve silmek zorunda kalmam. Böyle bir şey. Şöyle de göstereyim kabını. Ağlamayın sonra. Sürüyorum o zaman. Kokusu ne gibi biliyor musun? Şeftalili jelibon kokuyor. Çok güzel kokusu. Sürüyorum o zaman. Dudağım şu an hiçbir şey yok, görüyorsunuz. Doğal hali. <laughs> Anam telefon çaldı ya, bir dakika. O zaman başlasın mı videomuz? Haydi şimdi başlıyor parçamız. Hazır mısınız? Oo, 1, 2, 3. Şu an bir yanma yok. Normal. Birinci kattı bu. Böyle 100 tane sürersen biter ki. İkinci katı süreyim neyse. Bence bu biraz kat sürmekle alakalı değil de böyle biraz beklemekle alakalı. Ama ben yine de süreceğim. Sonuçta challenge bu. Bu arada üstünde uyarı falan var mı okumadım hani. İngilizce. İngilizcem çok iyi olduğu için okudum, yokmuş. Öyle bir şey. Kural yokmuş. İstediğin kadar sürebiliyorsun. Ama siz evde denemeyin. Ama okulda, arabada deneyebilirsiniz.
Gene günlük rutin şaka.
<laughs> Şakacı. Hafif yanacak hissediyorum. Kaçıncı yine 10 diyeceğim be. 10. kat.
Boğazım yandı. Yanlışlıkla yedim sanırım. Evet. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24.
Aşırı yanmaya başladı. Şu an o kadar yanıyor ki dudağım uyuştu. Hayır, uyuşmadı, çok acıyor. Elim titremeye başladı. 60 oldu. Bir tık büyüdü dudağım. Ama çok acıyor. Evet, şu an 70'teyiz arkadaşlar. Aşırı yanıyor. Aşırı yanıyor şu an. Gözümden yaş gelecek. Aa! Aa! 20 kaldı son. <laughs> Niye böyle bir şey yapıyorsan? Hayır, gerizekalısın ya. Sen salak mısın? <laughs> Niye böyle bir video yapıyorsun? Ay, elim titremeye başladı. Gittikçe şaftım kayıyor. <laughs> Sakın evde denemeyin. <laughs> Arabada, okulda da denemeyin bu sefer. Bitti. 100 kat. Yani ben bu kadar normalde acımaması lazım diye düşünüyorum. Ben 100 kat sürdüğüm için de olabilir. Ay.
Ay. Bu arada koltuk cızırt etti.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Biraz kas çalışayım. Aynen öyle bebeğim. Dondu kondu bileğim. Böyle miydi şarkı? Yamuldum. Aa, yarra. Alo. Ben küçükten beri alışmışım. Alo yerine alo diye açıyorum telefonu ve kim olursa olsun. Önemli biri alıyor. Alışmışım, alo diyorum. Bu da böyle bir özelliğim. Neyse, 10 dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar şu an 15 dakika falan oldu. Ama dudağıma bakın. İki tane fotoğraf çektim, karşılaştırmalarını koyuyorum.
What the fuck?
Böyle oldu. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beğenin yani lütfen. Ben burada acı çektim, bari bir beğenin. Boşuna çekmiş olmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum.
Bitti!